Merhaba sevgili arkadaşlar, coğrafya dersine hoş geldiniz. Türkiye iklim konusunu işlemiştik, e, iklim elemanlarından bahsetmiştik. Şimdi Türkiye'deki iklimleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi Türkiye'deki iklimi genel olarak hangi iklim kuşağında yer alıyoruz dersek, orta kuşakta yer almamızdan dolayı Akdeniz iklim kuşağı içerisindeyiz. Ama ülkemizde görülen iklimler Karadeniz, Akdeniz, karasal iklim ve sert karasal iklimdir. Akdeniz iklimi yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı olan iklimdir. En çok yağışını kışın alır. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Toprağı <clears throat> kırmızı renkli terrarosadır. Bunun sebebi demir oksitlenmesine bağlı olarak toprakların rengi kızarır, kırmızı renge dönüşür. Ee, nereden başlar dersek Marmara'nın güneyinden Ege kıyılarından Akdeniz'e kadar uzanan yerde Akdeniz iklimi görülür. Kayaç yapısı karstik arazidir. Kimyasal tortul kayaç, karstik arazi, kireç taşı, alçı taşı, jips, bunlar kimyasal çözünmenin gerçekleşmesini sağlayan kayaç yapısıdır. Bitki örtüsü normalde kırmızı, e, şöyle diyelim, kızılçamlardır. Kırmızı renkli toprağı ve çamı da kızıl renklidir. Aklınızda buradan kalabilir. Kızılçam ormanlarıdır ama genel olarak bitki örtüsü kısa bodur ağaç dediğimiz makilerdir. <clears throat> Yıllık ortalama yağış miktarı da altı yüz milimetre civarındadır. <clears throat> Ee, bakın bu kızılçam, bu da onun tahribi sonucunda oluşmuş makidir. Eğer maki de tahrip edilirse o zaman garik görülmektedir. Daha kısa boyludur diyeceğiz. Hatta şurada birkaç tane e, maki örneği verebiliriz. Defne, kocayemiş, zakkum. Bunların hepsi birer işte e, fındık, yabani fındık. Bunların her biri makidir arkadaşlar. Kısa bodur ağaçtır. Karadeniz iklimi yıl boyu yağışlıdır. Özellikle Doğu Karadeniz ama yıl boyu yağışlıdır. En çok yağışını sonbaharda, Doğu Karadeniz, Kuzeydoğu bölgesi en çok yağışı yazın almaktadır. Yıllık yağış miktarı iki bin milimetre ve üzerindedir arkadaşlar. Buradaki toprak kahverengi orman toprağıdır. Bitki örtüsü nedir dediğimizde tabii ki ormanlardır. Burada hem kızılça, hem geniş yaprak hem de iğne yapraklı karışık ormanlar görülmektedir. Karadeniz ormanlarından bakın renklerinin farklı olmasından da e, farklı ağaçların görüldüğünü gözlemliyoruz. Burada arkadaşlar e, bir önceki derste bahsettiğimiz orografik yağışlar görülmektedir. Isınan havanın yükselmesi, bir dağ yamacı boyunca yükselmesi ve sonrasında soğumasıyla yağış oluşur. Karasal iklim yazlar sıcak ve kurak, kışlar da yağışlı ve çetin geçer aslında karasal iklimde. Bitki örtüsü bozkırdır. Bozkırın tahrip edilmesiyle antropojen bozkır oluşur. En çok yağışı ilkbaharda alır. Konveksiyonel yağışlar dediğimiz ısınan havanın yükselmesi sonucunda oluşan yağışlardır. Ee, nerelerde görülür dersek İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Marmara'nın kuzey e, batı kesiminin iç kesimlerinde karasal iklim görülmektedir. Ortalama yağış miktarı üç yüz ila beş yüz milimetre arasındadır. E, yağış miktarı aslında çok fazla olan bir yer değildir. Bu da bozkırdan bir görüntü. Bozkır bitki örtüsü dediğimiz aslında ot topluluğu arkadaşlar. Sert karasal iklim, o da aslında karasal iklimle aynıdır ama yeryüzü şekillerinin yüksek olması iklim şartlarının daha sert olmasına neden oluyor. Burada donlu gün sayısı ve kışlı, kış günleri daha uzun geçmektedir. Burada en çok yağışı yazın almaktadır. İlkbahar alıyordu karasal iklim, sert karasal yazın alıyor. Sebebi ne? Burada da bulunan karlar ilkbahara kadar erimiyor arkadaşlar. Yükselti çok fazla olduğu için ve yükseklere çıkıldıkça havanın soğuk olmasından dolayı erimiyor ve bu ancak karın erimesi yazı buluyor. Yazın ısınan hava yükseliyor ve yağış oluşturuyor. Toprağı çok verimli zonal toprak çernezyum ama iklimden dolayı kullanılamıyor. Çok verimli olan kara toprak bulunmaktadır. E, konveksiyonel yağışlar görülür. Bitki örtüsü de mera ve çayırdır. Bakın çayır ve mera. Tabi bu alanlarda tarımsal faaliyetleri çok fazla yapamayacağımız için kullanacağımız şey ne olmalı? Hayvancılık faaliyetleri. Hayvancılık faaliyetlerinin fazla olduğu yerde et ve süt sanayisi daha fazla gelişmiştir. Şimdi iklim bölgelerinde en çok yağış aldıkları mevsimlere bakalım. Karasal iklim ilkbahar, sert karasal yazın, Karadeniz sonbahar, Akdeniz iklimi en çok yağışı kışın alır. Adımız soyadımız gibi biliyoruz. Bir de neyi biliyorduk? Bu E'miz vardı. İç Anadolu bölgesi en çok yağışı ilkbaharda konveksiyonel yağışlar, kırk ikindi yağışları, ahmak ıslatan memur yağışları, saat dört beş civarında yağan yağışlardı bunlar. Erzurum, Kars, Ardahan platosu, Kuzeydoğu Anadolu bölgesi en çok yağışı ne zaman alır? Yazın. Yağış oluşum tipi nedir? Konveksiyonel yağış. Sebebi donlu gün sayısının fazla olması, karın yerde kalma süresinin fazla olması. Karadeniz bölgesi en çok yağışı sonbaharda alır. Ne yağışları görülür? Orografik yağışlar, bir dağ yamacı boyunca ısınan havanın yükselip yağış bırakmasıdır. Ege ve Akdeniz kıyılarında Akdeniz iklimi görülür. En çok yağışı kışın alır. Almış olduğu yağış oluşum tipi cephe yağışlarıdır. Sıcak hava ve soğuk havanın çarpışması sonucunda oluşur. Buradan da E çıkartıyoruz. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Bunu adımız soyadımız gibi biliyoruz. Şimdi grafik okuma var arkadaşlar. Tamam, sorularda direkt bize eğer e, bir madde verirse hangi iklime ait olduğunu bilebiliriz ama peki grafik verirse nasıl anlayacağız? Şimdi grafiğe baktığımda öncelikle aşağıda ayları vermiş. Ayları, mevsimleri bir bölelim. İşte Mart, e, Nisan, Mayıs ilkbahar, Haziran, Temmuz, Ağustos yaz, Eylül, Ekim, Kasım sonbahar, Aralık, Ocak, Şubat, kış, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Sonrasında grafikte hangi çizgi yağışı, hangi çizgi sıcaklığı ifade ediyor? Buna bakalım. Çubuklar yağışı ifade ediyor. Çizgi ise sıcaklığı ifade ediyor. Hemen baktım en çok yağışı ne zaman almış? Şu uzun çizgiler ne zaman yükselmiş arkadaşlar? Yazın yükselmiş. O zaman burası neresidir? En çok yağışı yazın alıyorsa sert karasal iklimdir. Bunu şuradan da anlayabilirim. Sıcaklığa baktım. Sıcaklığım eksilere düşmüş. Eksi beşleri görmüş. Grafiklerde göreceksiniz. Çünkü dünya ikliminde sadece en çok yağışı alan yer sert karasal iklim bölgeleri değil. Savan ve muson da alıyor. Ama Türkiye için Kuzeydoğu bölgesi diyeceğiz. Kuzeydoğu Anadolu e, burada en çok yağışı yazın alıyor. Bu şekilde grafiği okuyacağız. Grafiği gördüm. Bir, mevsimleri ayırıyorum, ayları bölüyorum, mevsimleri buluyorum. İki, en çok yağışı ne zaman almış ona bakıyorum. Sonrasında buranın hangi iklim olduğunu çıkartıyorum. Şimdi sorularımıza bakalım. Bir Türkiye haritası vermiş ve sıcaklıklarını vermiş. Bu kentlerin yıllık ortalama sıcaklıkları arasındaki farklılıkların nedeniyle, nedenleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlış diyor. Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığının İzmir'den yüksek olması enlem. Evet, Mersin daha güneyde yer alıyor. Aksaray'ın yıllık sıcaklık ortalamasının İzmir'den düşük olmasında hem karasallık hem yükselti. Aksaray dediğimiz Tuz Gölü civarı, volkanik dağlarımızın bulunduğu, yükseltinin fazla olduğu yer. Kars'ın yıllık ortalama sıcaklığının Sinop'tan düşük olması enlem etkisinden kaynaklanmaktadır. Aksaray'ın yıllık ortalama sıcaklığının Kars'tan yüksek olması hem enlem hem de yükselti etkilidir. Kars daha yüksek. Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığının Aksaray'dan yüksek olması hem enlemin hem de yükseltinin etkisi vardır. Şimdi Kars'ın yıllık ortalama sıcaklığının Sinop'tan düşük olması enlem etkisinden kaynaklansaydı eğer bu bölgede sıcaklığın yüksek olması gerekiyordu. O yüzden C seçeneği yanlıştır. Orografik yağışlar denizden gelen nemli hava kütlelerinin kıyı çizgisine paralel uzanan dağ sıralarına çarparak yükselmesi sonucunda oluşur. Yıl içinde orografik yağışların daha fazla görülmesi beklenir. Orografik yağışların olabilmesi için denize bakan yamaçlara ihtiyaç var. Verdiği dağlarda yamaçları vermiş, bakılarını vermiş aslında. Yani e, daha doğrusu e, bu sefer güneşe bakan yamaç değil, denize bakan yamaç arayacağım. Ilgaz Dağları, Kastamonu biliyorsunuz Çankırı arası. Güney yamaçları demiş. Kastamonu, Ilgaz'ı düşünün. E, Ilgaz Dağları güney yamaçları İç Anadolu bölgesi değil. Doğu Karadeniz Dağları'nın güney yamaçları. Doğu Karadeniz'in güney yamaçları iç kesim. Hayır, bana deniz kıyısı lazım. Aydın Dağları'nın kuzey yamaçları. Aydın Dağları kırık dağlardır. Kuzey yamaçları yine denize değil karaya geliyor. Küre Dağları'nın e, Bartın e, Kastamonu arası. E, Küre Dağları'nın kuzey yamaçları dediğinde şimdi düşünüyorum Karadeniz'de kuzey yamacı vermiş. Denize olan yamaç. O zaman cevabım D seçeneği olacak.
Aşağıdakilerden hangisi yağışın Türkiye'deki dağılışına etki eden bir faktör değildir diyor. Üç tarafının denizlerle çevrili olması, kuzey kesimlerinde akarsu ağının daha sık olması, ortalama yükseltisinin batıdan doğuya doğru artması, kuzey ve güneyde kıyıya paralel uzanan dağların bulunması, genel itibarıyla yüksek ve engebeli bir görünüme sahip olması. Kuzey kesimlerde akarsu ağının daha sık olması bizim Türkiye'deki yağışa, iklime etki eden bir faktör değildir. Türkiye'de Karadeniz ikliminin etkili olduğu kıyı kesimlerindeki bakı koşulları yağış bakımından önemli farklılık, farklılıkların ortaya çıkmasına neden olur. Bakı neydi? Güneşin baktığı yamaçtı. Örneğin diyor Doğu ve Batı Karadeniz'de kıyı kesiminde kuzey batıya bakan yamaçlar daha fazla yağış alırken kuzey doğuya bakan yamaçlar, e, bakan orta kesimler daha az yağış almaktadır. Burada da şunu söylüyor, e, Doğu Karadeniz'deki dağların kuzeydoğu ve kuzeybatı yamaçlarından bahsediyor. Farklı yağış alıyor diyor. Bunun sebebi nedir diyor. Baktığımızda burada hava kütlelerinin yönü olacak. Çünkü ikisinde de aynı şekilde denize bakıyor. Ama biri fazla biri azalıyorsa o zaman ne olacak? Hava kütlesinin yönüyle ilgili bir sıkıntı var. Ee, yönü işte e, batı kesimlerinde baktığımda gelen yer denizden işte büyük bir hava kütlesinden gelirken e, doğuya baktığımda kara kütlesinden geliyor. Bunun etkisi söz konusu. iki bin on beş Y G S sorusu bu bu arada. E, L Y S sorusu iki bin on beş diyor ki Ocak ayında bir öğrencinin seyahat ettiği şehirler ve bu şehirlerin e, bu seyahatin rotası numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu öğrencinin seyahat ettiği şehirlerden hangi ikisi arasındaki rotada sıcaklık farkının daha fazla olması lazım. Sıcaklık farkının daha fazla olması için enlemsel değişikliğe neden olması lazım. Yani aynı enlem üzerinde gitmesi sıcaklığa çok bir etki sağlayamayacak. Çanakkale, Afyon olabilir, Afyon, Antalya olabilir. Ama karasallıktan denizelliğe geldiğimizde sıcaklık farkı çok daha belirgin olacak. O yüzden cevabımız iki olacak. Diğerleri niye olmadı? Ortalama aynı enlem üzerinde gittikleri için. iki bin on altı Y G S bir bölgenin iklim özellikleri ile bu bölgedeki bitki örtüsü arasında yakın bir ilişki vardır. Karasal iklimin en büyük özelliği yaz, kış ve gece gündüz arasındaki sıcaklık farkının fazla olması, kışların çok soğuk geçmesi ve kar yağışının fazla olması. Türkiye'de bu iklimin egemen olduğu alanlarda aşağıdaki bitkilerden hangisinin yetişmesi beklenmez demiş. Karaçam, meşe, ardıç, sığla, kavak. Yukarıda bahsettiği şey karasal iklim. Karaçam Doğu Anadolu bölgesi, meşe genel olarak Türkiye'nin hemen hemen her yerinde görünme özelliğine sahipti. Şimdi şurada şu dikkatimi çekiyor. Sığla ağacı endemik tür dediğimiz sadece belirli bölgede bulunan e, bitkilere biz endemik bitkiler diyoruz. Sığla ağacı da Muğla'da yetişmekte olan bir endemik türdür. Akdeniz ikliminde görülür. O yüzden karasal iklim bölgelerinde görülmez. Cevap sığla olacak.
Aşağıdaki haritada maki bitki örtüsünün Türkiye'deki dağılışı koyu renkte gösterilmiş. Maki dedik, o zaman ne olabilir? Maki eşittir Akdeniz. Belirtilen alanların coğrafi özellikleri dikkate alındığında bu bitki örtüsünün yetişme koşulları ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Yaz aylarında bol yağış ister. Hayır. Kuzeydoğu Anadolu yaz ayları yağış alır. Don olaylarının görüldüğü yerlerde yetişmemektedir. Akdeniz iklim koşullarının etkili olan, olduğu alanlarda yetişmektedir. Sadece terrarosa topraklarında yetişmektedir. Yükseltinin beş yüz milimetreye geçtiği yerlerde yetişmemektedir. Maki'yi görünce zaten maki eşittir kısa bodur ağaç. Nerede görecek? Akdeniz iklim bölgelerinde görülecek. Türkiye haritası vermiş. Yaz yağışları diyor. Erzurum, Kars, Ardahan platosuna baktım. Hemen zaten çıkıyor arkadaşlar. Bakın iki bin on yedi L Y S'de sormuş bunu. Cevabımız ne olmalı? dört numara olmalı. Baktığımda şöyle arkadaşlar, iki numara en çok yağışı kışın alır. üç numara en çok yağışı ilkbaharda alır. Ee, en belirgin yerler. beş numarada en çok yağışı arkadaşlar karasal iklim gibi düşünürsek eğer yine ilkbaharda alması beklenir. Şimdi bir grafik sorusu, iki bin on sekiz T Y T sorusu bakın. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Ayları vermiş. Hemen şuna bakıyorum. Çubuk neyi gösteriyor? Yağışı. En çok yağışı ne zaman aldığını bulursam ili bulmam kolay olur. Çünkü iklimi bulacağım. En çok yağışı ne zaman almış? Hemen bakalım. Mart, Nisan, Mayıs değil mi? Mart, Nisan, Mayıs. Yani ilkbahar. En çok yağışı ilkbahar alan yer neresi? Bizim de bulunduğumuz yer karasal iklim bölgesi, İç Anadolu bölgesi. Kayseri, Urfa, Erzurum, Bursa, Ardahan vermiş. E, cevabımız Kayseri olacaktı. En fazla yağışı ilkbaharda alan yer karasal iklim bölgeleridir. İç Anadolu bölgesidir. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen bir ve iki numaralı oklar yönünde gidildiğinde yıllık ortalama sıcaklığın azalması sırasıyla aşağıdakilerin hangisiyle açıklanır? Bir, doğuya doğru gitmiş. Doğuya gidiyorsa batıdan doğuya yükselti olmalı. İki, güneyden kuzeye doğru gitmiş. O zaman enlem etkisi olmalı. Cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi İç Anadolu'da görülen iklim özellikleri arasında yer almaz? Yani karasal iklim özelliği değildir diyor. Konveksiyonel yağış doğru. En fazla yağış ilkbahar doğru. Yıllık yağış miktarı azdır doğru. Yıllık sıcaklık farkı azdır. Yaz kuraklığı belirdir. Cevabımız ne olacak? Yıllık sıcaklık farkı karasal iklimde fazladır. Bunu not olarak bir önceki videoda özellikle yazmıştık arkadaşlar. Yıllık sıcaklık farkının az olduğu yerde yağış miktarı fazla olur. Nere gibi? Karadeniz gibi. Türkiye Akdeniz ikliminin yayılış alanında yer almaktadır. Ancak sahip olduğu özel konum şartları farklı iklim özelliklerine görülmesine olanak sağlamaktadır. Bu durum oluşmasında aşağıdakilerden hangisi en az etkili olmuştur? Üç tarafı denizlerle çevrili olması, bitki örtüsünün farklılık göstermesi, kıyıya paralel uzanan dağların bulunması, farklı basınç merkezlerinin etkisi altında kalması, batıdan doğuya doğru yükseltisinin artması. Şimdi arkadaşlar iklimi Bitki örtüsü etkilemez. Ya şöyle söyleyeyim, daha doğru, daha doğru olacak. Bitkinin oluşmasında iklim etkilidir ama iklimin oluşmasında bitki etkili değildir. Bunu özellikle sorularda çevirip çevirip soruyorlar. Bitki örtüsünün oluşması iklimi belirlemez ama iklim bitki örtüsünü belirtir. Şaşırtma olarak bu tarz sorular geliyor. Türkiye'de kıyılardan iç bölgelere gidildikçe denizelliğin iklim üzerindeki etkisi azalmakta ve karasallığın etkisi artmaktadır. Diyor ki iç bölgelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilmez? Sıcaklık farkının fazla olması, yaz mevsiminin daha kısa ve sıcak geçmesi, kışın donan olaylarının fazla olması, bitki örtüsünün seyrek olması, indirgenmiş sıcaklıklarla gerçek sıcaklıklar arasındaki farkın artması. İndirgenmiş sıcaklık dediğimiz her yerin yükseltisini sıfır metre kabul ettiğimiz. Soruda bana eğer batıdan doğuya doğru deseydi o zaman bu cevabı kabul edebilirdim. Soruda şunu soruyor. Kıyı kesimlerle iç bölgeler arasındaki iklim farklılığının nedenini soruyor aslında. Kanıt olarak gösterilmez diyor. Yükselti gösterilmez arkadaşlar. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. İklim konusunu, Türkiye iklim konusunu tamamen bitirmiş e, bulunmaktayız. Lütfen siz de ellerinizde bulunan kaynaklardan Türkiye iklimi ve dünya iklimi konularını çözün. Gördüğünüz gibi Ö S Y M her yıl muhakkak bir soru soruyor. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.